Evet sevgili ahbaplar, izlenceme hoş geldiniz. Eğer böyle bir kulak çınlaması sıkıntısı, rahatsızlığı çekiyorsanız büyük ihtimal bu izlenceyi şöyle biraz telaş, şöyle biraz korku içerisinde izliyorsunuzdur. Ama durun, korkacak bir şey yok. Eğer bir kulak çınlaması gibi bir rahatsızlığınız yoksa, böyle izlenceye rastgele denk geldiyseniz buradan sonrasına devam etmenizi pek önermiyorum. Burada kesin başka bir izlenceye geçin veya kapatın. Evet, şimdi kulak çınlamanız olduğunu düşünüyoruz. Öncelikle kendimden biraz bahsedeyim. iki bin on iki yılında yaklaşık bir üç, üç buçuk sene önce gittiğim kapalı alandaki bir metal konseri sonrasında kulak çınlama rahatsızlığım başladı. İlk birkaç ayımı hatırlarım. Gerçekten çok kötüydü. Hani bayağı bir kötüydü. Hayat bana zehir olmuştu. Gitmediğim doktor, internette yapmadığım araştırma kalmamıştı. Bu aslında farkında olmasam da yaptığım çok büyük bir hataydı. Hangi, nasıl bir rahatsızlık geçirirseniz geçirin, bir yeriniz bile ağrıdığında internete sakın ama sakın sağlık araştırması yapmayın. Öncelikle bunu bırakacaksınız. Çünkü internete giriyorsunuz, en ufak ağrınızda bile Allah korusun bir bakıyorsunuz kendinize kanser teşhisi koymuşsunuz. En ufak ağrılarda, bir baş ağrısında bile hemen size tümör, kansermiş gibi böyle düşünceleri iten paylaşımlar var, bilgiler var. Hele ki bir kulak çınlaması rahatsızlığınız varsa kesinlikle, hatta böyle kökünden internetinizi bile kestirin. Her neyse, biraz kulak çınlamasından bahsedelim. Öncelikle kulak çınlamanızı nasıl fark ettiniz? Hani böyle sessiz ortamda dururken, uyurken, işte ne bileyim herhangi bir sessiz ortamdayken durduk yere kulağınızın çınladığınızı mı fark ettiniz? Ki fark edenlerin çoğu böyle fark ediyor. Ama bir şeyden emin olabilirsiniz ki sizinki tamamen psikolojik. Çünkü bu sesler zaten insanın doğasında olan seslerdir. Hani sessizliğin sesi diye bir şey vardır ya, işte bunlar onlardır. Fakat beynimiz bu seslere alıştığı için normalde fark etmiyoruz. Hani böyle kafamızı takmadığımız sürece fark etmiyoruz. Ama tabii sizin en az bir kere doktora görmenize fayda var. Eğer doktora gittiniz, sizin hiçbir şeyiniz yok, her şey normal, gayet yerinde derse artık daha fazla bu hastalığı takmayın. Çünkü sizinki tamamen psikolojik, kafaya takmanızla alakalı. Yaptığım araştırmalara göre küçük bir ihtimal de olsa bir hastalığın belirtisi olabiliyor bu çınlamalar. Dediğim gibi doktora gidin. Eğer doktor size hiçbir şeyin yok, turp gibisin derse artık daha fazla takmayın yani. Hatta bir şeyin daha farkına vardım. Aradan birkaç ay geçtikten sonra, artık duruma alıştıktan sonra fark ettim ki aslında benimki de psikolojikmiş. Artık normal hayatıma dönmeye başladığım zaman hani böyle takmamaya başladım. Umursamamaya başladım ki bir baktım aslında benim çınlama diye bir rahatsızlığım yokmuş. Bu benim hayatımı hiç etkilemiyor. Ve şu anda çınlamanın benim hayatımda herhangi bir etkisi yok. Çünkü ben o yaza kadar hiçbir zaman konsere gitmemiştim ve o yaz ilk defa konsere gittiğim için doğal olarak bu sese alışık değildim. E, haliyle kapalı ortamda da olunca bu sesten sonra her insanda oluşabilecek konser sonrası çınlamalar oluştu. Yaklaşık iki üç gün kadar bayağı bir Şiddetliydi fakat daha sonralardan azalmıştı. Hani nasıl şiddetliydi? Mesela ben konserden ilk çıktığım zaman çok iyi hatırlıyorum. Kadıköy Bağdat Caddesi'nden aşağı doğru inerken cadde ortamında bile çınlamayı duyabiliyordum. Fakat birkaç gün sonradan sonra anca böyle sessiz ortamlarda dikkatlice böyle kendimi dinlediğim zaman duyuyordum çınlamayı. Halbuki o her biraz önce bahsettiğim gibi her insanda bulunan çınlamalarmış. Sonra kafaya takmamaya başladığım zaman aslında böyle bir sesin olmadığını, bunu benim kendimin yaptığını, kendimin çıkardığını fark ettim. Takmamaya başladığım zaman bu hastalığımın bittiğini fark ettim. Yani anlayacağınız dostlarım, kulak çınlamalarınız belirli durumların dışında psikolojiktir. Zaten eğer o belirli durumlar sizin başınıza geldiyse bunu doktorunuza gittiğiniz zaman doktorunuz size söyleyecektir. Eğer herhangi bir sıkıntı yoksa doktorunuza güvenin. Daha başka doktorlara gitmenize gerek yok. Bu sizin için hem psikolojik kayıptır, hem de vakit kaybıdır, hem de cebinize kayıptır. Sadece bundan sonra böyle çok aşırı gürültülü ortamlarda bulunmamaya özen gösterin. Eğer aşırı gürültülü ortamda çalışıyorsanız veya bunun gibi bir sıkıntılarınız varsa kulak tıkacı kullanmayı asla ihmal etmeyin. Çünkü bu ileride işitme kaybı gibi sorunlara yol açabilir ve, ve işitme kayıplarının geri dönüşü yoktur. Ölene kadar o kaybı çekmek zorundasınız, Allah korusun. Dediğim gibi kulak çınlamanız varsa eğer bu büyük ihtimal psikolojiktir. Bunu kafanıza daha fazla takıp hayatınızı zehir etmenize hiç gerek yok. Eğer bir sorunuz olursa yine yorum olarak yazarsınız, ben tek tek hepsine cevap vereceğim. Tabi tabi şunu da unutmayın arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımızın yorumlarına yanıt özelliği kapalı. O özellikleri açın. Çünkü eğer orada yanıtla seçeneğini görmesem maalesef ki onlara cevap veremiyorum. Hani konunun başında bir şey söylemiştim, hatırlıyor musunuz? Kulak çınlaması olmayan arkadaşların bu izlenceye devam etmemelerini istemiştim. Bunu neden istemiştim? Çünkü iki sene önce kadar yaklaşık S D N forumda kulak çınlaması ile alakalı bir konu açmıştım ve o konuda aslında böyle bir rahatsızlığı olmayıp konuyu okuduktan sonra kendini dinleyip böyle benim benim kulak çınlama rahatsızlığım var deyip bana yazan bir sürü insan oldu ve ben burada açıkçası biraz vicdan azabı çektim. Benim elimde olan bir şey değildi. Ben böyle bir şeyin olacağını aklıma getirememiştim ama sonuçta insan hani böyle bir vicdan azabı çekiyor. O bahsettiğim konuya da şöyle aşağıda açıklama kısmı var. Oraya linkini, bağlantısını koyarım. Oradan ulaşabilirsiniz. Kulak çınlaması hakkında bu izlenceyi açıkçası ben yeterli görüyorum. Eğer yetersiz gelirse yorumlara göre de değerlendireceğim bunu biraz. Bir tane daha izlence çekebilirim, belli olmaz. O yüzden şu tuşa basmayı unutmuyoruz. Yorumları da unutmuyoruz. Bir sonraki izlencede görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Allah'a ısmarladık.